Cümleten selamun aleyküm dostlar. Videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ben iyiyim dostlarım, sağ olun. Dostlar uzun süredir video atmıyordum, kusuruma bakmayın. Neyse dostlar, çok uzattım, videomun konusuna geçeyim. Dostlar bugünkü videomda PUBG Mobile bilgisayara nasıl indirilir? Dostlar bir tane videom vardı, PUBG Mobile bilgisayara nasıl indirilir adlı. Bu videomun altına birçok yorum geldi. Abi error veriyor, abi hata veriyor, İşte kandırıyor mu bizi falan. Onu açıklayayım dostlar. GameLoop adlı bir emülatörden indirmiştik biz o sırada PUBG Mobile'i. PUBG Mobile GameLoop adlı emülatör artık kaldırmış ve bu yüzden indirince hata veriyor. Bugün size PUBG Mobile'i nasıl doğru düzgün hata vermeden indirebileceğinizi göstereceğim. GameLoop'tan değil, BlueStacks adlı bir siteden indireceğiz dostlar. Baya baya uzattığımı düşünüyorum. Çok uzattım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. 74 aboneyiz. 100 abone olmamıza çok az kaldı. Beni 100 abone yaparsanız çok mutlu edersiniz. Bu 74 abonede sizin sayenizde geldim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Öyleyse videoya geçelim dostlar. Dostlar şimdi Chrome'a gireceksiniz veya herhangi bir tarayıcı, Edge olur, işte software falan olur. Girdikten sonra buraya geleceksiniz. BlueStacks yazacaksınız. BlueStacks. Bakın burada BlueStacks Best Mobile Gaming Platform PC var. Buraya geldikten sonra şu soldaki mavi olan BlueStacks 10 var dostlar. Bunu indireceksiniz egzesini. Çok kısa bir sürede iniyor zaten. İndirdikten sonra basacaksınız. Şimdi ben de bir yer siyah ekran görünecek. Siz oraya evet deyin. Evet dedikten sonra zaten dostlar Chrome'dan çıkıp şimdi kur diyeceksiniz. Ve kurulmasını bekleyeceksiniz uygulamanın. Tabii ki ben sizi bekletmeyeceğim. Buraları keseceğim. Uygulama kurulunca kaldığım yerden devam edelim dostlar. Dostlar BlueStacks X adlı uygulama indikten sonra bunun içine gireceksiniz ve açılmasını bekleyeceksiniz dostlar. Hemen %100 olup açılıyor zaten. Ve buradan peki diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Önünüze böyle bir yer gelecek. PUBG Mobile indirmemiz için bunun içinden Google Play indirmemiz lazım. Google Play'e geleceksiniz. Buradan Google Play açın var. Google Play'i yükleye basacaksınız. Zaten çok hızlı bir şekilde indiriliyor. %100 olunca tekrardan kaldığım yerden devam edeceğim. Dostlar Google Play indir dedikten sonra inince önünüze böyle bir yer geliyor. Tabi %100 olduktan sonra bir yeri kabul etmeniz lazım. Ve oturum açmanız lazım dostlar. Biraz bekliyoruz. Buradan oturum aç diyeceğiz dostlar. Hata verebilir. Hata verirse uygulamadan çık gir yapın ya da bilgisayarınızı yeniden başlat yapın.
PUBG Mobile'i bu sefer yani error vermeyecek şekilde tekrardan gösteriyorum sizlere. Diğeri de gerçi error vermiyordu ama uygulama sonradan anlaşmayı bitirince böyle olmuş. Dostlar ben burada e-posta mı gireceğim, o yüzden burayı kesiyorum. Ve Play Store'u kurmuş bulunduk dostlar. Hatta şuradan sağ üstten tam ekran yapalım. F11'e basarsanız acayip yani komple tam ekran olur dostlar. Buraya geleceksiniz. PUBG Mobile yazacaksınız klasik. Bakın burada işte PUBG Mobile'e gireceksiniz. Yükle diyeceksiniz arkadaşlar. Tekrardan bir F11 yapalım. Ve bunun indirilmesini bekleyeceksiniz dostlar. İndirmeye başladık. Hızlı bir şekilde iner zaten. 600 MB dostlar. 700 MB. İnerken siz de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarda yapamadığınız bir kısım olursa sorabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum, sizlerin sayesinde geldim 74 aboneye. Sizlerin sayesinde de çıkmaya devam edeceğiz. Dostlar sonunda PUBG Mobile adlı oyunumuz indi. Şimdi içeriklerini indirmemiz kaldı. İçindeki haritalar vesaire olsun. Şimdi oyna dedik ve oyunun açılmasını bekliyorum dostlar. Buna izin ver dedikten sonra buna da izin ver diyeceğiz tabii ki de dostlar. Ve açılmasını bekleyeceğiz. Açılmazsa yeniden başlat yapabilirsiniz. Güncellemeler kontrol ediliyor dedi. Ve dostlar kaynaklarını indirmeye başladık oyunun. Bunların hepsi tekrardan bir insin. Ben yeniden tekrardan gelirim. Dostlar buradan kaynak paketini seçeceğiz. Ben PUBG Mobile çok oynamıyorum. O yüzden düşük kaynak paketini indireceğim. Ama siz bu videoyu izlediğinize göre oynuyorsunuz büyük ihtimalle. Kaynak paketini de indiriyorum. Dostlar oyun indi. Buradan kabul et diyeceksiniz. Kabul et diyeceksiniz. Ve buradan bir tane giriş yapacaksınız. Hesabınız varsa mobilde buradan giriş yapabilirsiniz. Örneğin hesabınız Facebook'la mı bağladınız, Twitter'dan mı, mail'le mi, telefonla mı bağladınız? Buradan biriyle giriş yapın. Ben misafir giriş yapacağım. Çünkü ben zaten oynayan bir insan değilim PUBG'yi. Ve misafir girişine bastım dostlar. Şuradan tam ekran yaptım. F11'e de bastım. Komple tam ekran yaptım. Oyunun açılmasını bekliyorum. Buradan emülatör saptandı diye bir şey geldi. Bu da tamam basın. Hesabınızı bağlayabilirsiniz. Oyunu ilk yüklediğinizde acayip bir kasma yaşayacaksınız. Bunun sebebi dostlar ayar yapmamış olmanız. Hemen dostlar ayarlar kısmına geleceksiniz. Buradan hemen grafikler ve ses diyeceksiniz. Kare hızını akıcıya alacaksınız. Grafikleri akıcıya alacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Ve kasma sorununuz biraz da olsa gider dostlar. Zaten iyi bir bilgisayarınız varsa kasmaz diye düşünüyorum. Tamam dedikten sonra şöyle lobi ayarlarını da yapacaksınız. Lobiye dön var mesela burada. Lobiyi de hemen akıcı akıcı yapacaksınız. Akıcı ve aşırı yapacaksınız. Tamam diyeceksiniz.
Ve oyunun kasmaları gidecektir dostlar. Ayarlamalarınızı yaptıktan sonra kasma geçecektir. Şuradan sunucunuzu da değiştirmeyi unutmayın. Sunucunuzu değiştirin yoksa baya bir pinginiz olur. Oyundan çıkayım ve videoyu bitireyim dostlar. Dostlar videom bu kadardı. Başarılı bir şekilde PUBG Mobile'i indirdik. Güzel bir şekilde oynanıyor. Ayarlarınızı da yaptıktan sonra siz tabii ki komple bütün ayarlarınızı yaparsınız. Hassasiyetinizi vesaire. Videom bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Tek tek cevaplarım. 74 aboneyiz. Beni 100 abone yapmayı unutmayın dostlar. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki video görüşmek üzere dostlar.